Merhaba. Bugün kariyer, eğitim hayatı, maddi durumlar. Bununla ilgili tatlı bir açılım yapacağız. Derin bir nefes alalım. Tutalım. Verelim. Hangi sembol bize daha iyi hissettiriyorsa, daha çok kendine çekiyorsa ondan ilerleyelim. Kalp. Hangisi? İstersen videoyu şu an duraklat. Hazır hissettiğinde desteğini seçip devam et. Şimdi birinci desteden başlayalım. Kariyer, eğitim, maddi durumlar, iş hayatı, parası, güneş, ay, adalet, kader çarkı. Şimdi şöyle, daha önceden denediğin işlerde, daha önce gördüğün, geçirdiğin, yaşadığın olaylarda hep bir adaletsizlik söz konusu olmuş. Bu adaletsizlik, bu eşitsizlik, örneğin patronun torpili olabilir, birilerinin sen bir başkasının mobbingine maruz kalırken diğerinin rahat rahat çalışması olabilir. Toplumdan bir iki adım geride olup topluma yetişme çaban olabilir. Ama hep bir adaletsizlikle karşılaşmışsın. Yani hayat sana al, bal kaymak diye gelmemiş. Bir şeyleri hep kazıman gerekmiş ve bu seni yormuş artık. O yüzden başladığın işler güneş, ay hep iki yönlü olmuş. Bir taraftan demişsin ki yani devam etmeliyim, devam edebilirim. Bir taraftan demişsin ki artık istemiyorum, ben bu durumlara katlanamıyorum. O yüzden aslında bir tık bir başarısızlık söz konusu ama bu seninle alakalı bir şey değil. Bu senin bu adaletsizliğe gelememenle alakalı bir şey. Parası gelmiş ve kader çarkı gelmiş. Çok güzel bir başlangıç olacak. Bu adaletsizlik dönecek. Hani artık senin açından güzel şeyler olacak. Hayat her zaman sana diğer gülen insanları gösterirken artık senin gülen yüzünü başka insanlara gösterecek. Çok güzel bir başlangıç olacak. Eğitim hayatıysa eğer güzel bir okul kazanmak olabilir. İş hayatıysa güzel bir işe girmek olabilir. Ama bu yeni başlangıç seni çok fazla güzel bir şekilde etkileyecek. Devam edelim.
Ariel Kralı. Planlarınız çok iyi sonuçlar veriyor. Mesleki ve maddi başarı. Kaynakları akıllıca kullanmak. Başarı, istikrarlı, yetenekli, güçlü. Ay maşallah. Çok güzel. Dediğim gibi çok güzel olacak. Daha sonrasındaysa Rafael Kraliçesi, nazik, anlayışlı, verici, psişik. Kalbinizi dinleyin. Yuva ve aile sevgisi. Sağlam psişik bilgiler. Hiç şey yapıyor musun böyle çalıştığın ortam olsun, okuduğun okul olsun, hangi alanda dinliyorsan şu an beni, bu sorunları bir başkasıyla paylaşıyor musun ya da içinde mi yaşıyorsun? Eğer içinde yaşıyorsan bunu bir dışa vur, bir kendine anlat. Biraz da insanlar seni dinlesin. O sırtındaki yükleri indir. Artık bu hani yüklerden arın, paylaş, rahatla. İş anlamında zaten gördüğünüz üzere Ariel Kralı çok müjdeli haberler verdi. Ama benim senden kariyer harici istediğim şey biraz kendini açman, biraz paylaşman, dertlerini, sorunlarını anlat, rahatla ya. İçinde tutma, her zaman sen mi dinleyeceksin? Bir tane de Tanrıça kartı istiyorum. Evet. Endişelenmeyi bırak. Her şey yoluna girecek. Parlak gelecek. Şimdi burada topluyorum bütün her şeyi. Burada Rafael Kraliçesi kariyerle bağımsız sana bir öneride bulundu. Hadi bunu bir köşeye koyalım. Çok güzel bir başlangıç gelecek dedik. Bu çark tersine çevrilecek, adaletsizlik bitecek. Bugüne kadar yolunda gitmeyen hangi işin varsa artık yoluna girecek. Artık dünya sana da güzel bir yüzünü gösterecek demiştik. Başarılı, istikrarlı, yetenekli, güçlüsün demiştik. Planların çok güzel sonuçlar veriyor. Mesleki ve maddi başarı kaynaklarını akıllıca kullan demiştik. Çok güzel bir açılım oldu bu. Çok sevdim. İzlediğin için teşekkür ederim birinci deste. Lütfen videomu yorum yapmayı unutma. Teşekkür ederim. Bay bay. Bunu buraya koyalım. İkinci deste videoma hoş geldin. Şimdi kariyer, başarı, maddi, eğitim, bunlarla ilgili bir açılım yapacağız.
Bir yengeç burcu söz konusu gibi geldi. Yıkılan kule, aşıklar, para şövalyesi, aziz, kılıç onlusu, imparatoriçe. Şimdi sevgili ikinci deste. Çok zorluklar yaşamışsın. Gerçekten kariyer, eğitim, hangi alanda dinliyorsan bununla ilgili hayat sana gülmemiş ya, uzun bir süre gülmemiş. Hep çöküşler görmüşsün. Dibe batışlar görmüşsün. Bir iş batımı olabilir, iş batımı. <laughs> Bir batma durumu söz konusu olabilir, parasızlık söz konusu olabilir. Yoksulluk, dibe vuruş, ruhani zayıflama, her biri. Bunlardan aslında kendini çok güzel kurtaracaksın. Dertler çok belli. Çok kötü günler geçirmişsin ama bunların üstesinden de gelmişsin. Geliyorsun da. Para şövalyesi. Aşıklar kartı gelmiş. Kariyer, eğitim, hangi alanda dinliyorsan dediğim gibi olaylara duygusal bakmaktansa hani bu iş diye yaklaşırsan senin için daha iyi olacak. Olaylara, işlere duygunu katma, bu alanlara kalbinle yaklaşmak yerine biraz mantığınla yaklaş. Kalbimiz tabii ki çok önemli. Her zaman ön planda ama bir tık da mantıkla yaklaşmamız bizim için daha iyi olacak. Çünkü sen aslında çok akıllı bir insansın. Normalde de mantığını çok fazla kullanıyorsun. Hani ara sıra olur ya, dönem dönem insan sadece kalbinin sesini dinlemek ister. Sen öyle bir dönemdesin. Kalbimin sesini dinlemek istiyorum diyorsun. Ama mantığın hareket edersen çok daha iyi olacak. Mesleki anlamda çok güzel yerlere geleceksin. Çünkü Aziz İmparatoriçe boşuna gelmez. Meslek anlamında, para anlamında çok yoksulluk görmüş, dibi görmüşsün. Ama dipten de çıkabilmişsin. Ya da çıkacaksın. İkisinden biri ama bir başka şey mümkün değil dedik ve imparator geldi. Baş melek Uriel. İstikrar ve verimlilik. Bu durumun sorumluluğunu üstlenmek, iddialı planlar. Daha sonrasında Rafael yaveri, nazik, müşfik, hayalci, açık kalpli. Yeni bir duygusal durum, ilişkiler veya sosyal davetlerle ilgili mesajlar, önemli sezgisel kavrayışlar. Dediğimiz gibi bu sıralar sezgilerin biraz ön planda. Bir miktar ön planda.
Kendi işini yapabilirsin. Bu gelecek olan iş kapısı, kariyer kapısı senin kendi işin olabilir. Çünkü çok fazla imparatorlar geliyor, yani gördüğünüz üzere bir tane de gelmedi. Kendi işini, kendi girişim fikrini yapabilirsin. Eğer hayalinde ben bunu yapmak istiyorum dediğin bir şey varsa onda emin adımlarla ilerle. Bunu sezgilerinle zaten hissediyorsun. Ne olmasını istediğini biliyorsun. Hani hiç tereddüt etme ya, koş. Ben bunu yapmak istiyorum diyorsan o sana çok güzel kapılar açacak. Çünkü sen zaten dibi görmüşsün bir kere. En fazla ne olabilir ki? Bir kere daha denersin. Pele, ilahi tutku. Kendine dürüst ol. Kalbinin gerçek arzusu ne? Gerçekten masa başı bir iş mi yapmak istiyorsun? Senin istediğin şey bu mu? Ya da ne bileyim, başka bir şey olabilir, o olabilir, bu olabilir ama senin gerçekten istediğin şey ne? Hiç kendine bunu soruyor musun? İstemediğin herhangi bir şey yaptığında, bu en basitinden durup da bir ekmek almaya gitsen bu kimseyi öldürmez. Sen bunu istemiyorsan birisi sana bunu yaptırmaya çalışsa sen çok fazla tepki gösteren bir insansın. Bir de istemediğin bir işte çalıştığında başarısız olmama ihtimali yok çünkü istemiyorsun. Hani bu senin katlanabileceğin, alttan alabileceğin bir durum değil. O yüzden kalbine, sezgilerine güven, mantığınla hareket etmek hariç sezgilerimizi dinlemek, kalbimizin yol göstermesine izin vermek farklı. İş anlamında mantığınla hareket et ama bu hareketten önce kalbini dinle. Anlatabildim mi? Yolun başında kalbini dinle, sor. Benim gerçek arzum ne? Ben ne yapmak istiyorum? Ben ne olmak istiyorum? Daha sonrasında mantığınla ilerle çünkü sen çok mantıklı bir insansın. Mantığınla hareket ettiğinde çok iyi yerlere gelebilecek bir insansın. Sevgili ikinci deste, izlediğin için teşekkür ederim. Yorum yapmayı lütfen unutma. Hoşça kal.